Aleyküm millet, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Alp Mehmet, ben gayet güzellikle Clash Royale serimize kaldığımız yerden bütün hızımıza devam ediyoruz. Yeni bir etkinlik gelmiş size. Uzun süredir etkinlik videosu çekmiyordum Clash Royale'de. Yani bu üç iksir mi diyor ne tam ben de bilmiyorum. Şöyle bakacağım, deste falan istiyorum yani, onu da bilmiyorum. Deste istiyorsa, çünkü üç iksire göre çok güzel bir deste kurabilirim ben. Ha, ayna destesi ne oğlum bu? Rastgele mi deste atıyor? Ben çözemedim bu arada yani. Allah Allah, kafasına göre deste atıyor galiba. Hmm, beklemek lazım biraz. Oğlum ilk defa oynuyorum ha, şöyle bakalım. Eğer herkes de aynı deste olacaksa sorun yok. Benim işime gelir şahsen. Hmm, biraz sıkıntılı işler. Şu an adamın iksiri benimkinden çok da. Aynı şeyleri yapıyoruz aga. Olmaz böyle şey. Mesela şey, aynayı doğru kullanabilmekte benim anladığım kadarıyla. Aynen öyle, aynayı doğru kullanırsam vur. Ah be, o vursaydı var ya. O vursaydı. Millet şöyle bir şey yapacağım. Tüh ya. Ulan mezarlığı dikecektim. Oğlum bir dur la. Bir dur anasını satayım. Oğlum oyundan çok fazla anlamıyorum şu an, biliyor musunuz? Kuş şevitti. Mallamı ne? Lan öldürün şu dürzüyü artık. Şöyle alayım ben seni. İksirler çok güzel toplanıyor da aga burada nasıl kazanacağız herkes de aynı şey varken? Yani bana bunu bir açıklayabilir mi? Şöyle mezarlık tek muydum bu arada? Aynen öyle, mezarlık <laughs> tek muydum şu an. Vurduk vurduk şu an. Daha varacağımız şey açı olmaz belki de. Şu an güzel vuruyoruz. Güzel bir atak oldu bizim açımızdan. Hem de çok güzel bir atak oldu. Herkes de aynı deste olunca ben kaybetmem ki oğlum ya. Burada bir amaç kalmadı yani. Amaç yok anasını satayım. Bir amaç olması lazım. Double haydut yapacağım ya. Double haydut. Neydi lan onun adı? Haydut değildi oğlum onun adı. Oğlum bende bombacı var. Reis herkeste bombacı var gerçi. Bu şevitte geliyorum. Al dört tane cellat oldu. Yo üç tane cellat oldu reis. Al dörtlüyüm sana celladımı. Reis cellat biriktirin bu maçta anladığım kadarıyla. Cellat biriktiren her şekilde alıyor bir noktadan sonra. Şu an çok pis hata geçeceğim. Yani rakip bile neye uğradığını şaşıracaktır büyük ihtimal. Aynen öyle. Sen ona odaklanınca ne olacağını zannediyordun ha? Ne olacağını zannediyordun. Şöyle alayım ben seni bir kenara. Hop. Güm. Ne oldu lan? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Sapladın mı? Ne oldu? Ben yine şey biriktireceğim. Cellat. Aga aklı olan cellat biriktirsin.
Cellatların önüne bir tane X. Abi bak senin yapacağın atağı öperim. Ya, yanlış anlamayın, ciddi anlamda öperim yani. Reis siz de bir saldıramadınız anasını satayım. Nasıl bir şey var burada artık lan? Öl, vermeyin taçı falan vermeyin. Size hayatınızda duyup durabileceğiniz bütün küfürleri ederim. Taç falan vermek yok. Lan oğlum. Mal mısınız nesiniz anasını satayım. Bu sıçra bitti. Taçı vermedik ha tamam. İyi oyundu lan. İyi oyundu. Ne oldu? Allah Allah. Şurada video çekiyoruz YouTube'a. Kaç gündür video atmamışım zaten. Burada yaptığı şeye bak. Herkes de aynı deste olması çok saçma oğlum. Ne anladım ben şimdi buradan? Herkes de aynı deste olunca mantıken yani bu da kazanan biraz şansa bağlı sanırım yani. Çok aa bak. Az önceki deste sallamaymış yani. Tam her her tarafta aynı deste olacak da yani. Biraz karışık ya, boş verin. Her şey üç iksir. Oğlum. Her şey üç iksir diyor. Mala mı ne? Ben geliyorum. Reis bende de pek var. Şöyle bir şey yapacağım önden. Aynen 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 aynen. İşte geliyorum. Bir şey demeden. Sülalene geçmeden. Double P K'ya karşı ne yapacaksın yani? Aa, böyle ucuz ucuz saldırılar. Ucuzlukta dünya markası arkadaşımız tecavüze uğramaktadır. Yapacağın şey ya. Neyse vurdu vurdu, taça döndü taça döndü taça döndü taça. Yat lan yat, iyi oyuncuyu alırsın böyle yat. Hiç bilmediğim bir şekilde oynuyorum. Yani baktım yeni etkinlik gelmiş dedim gireyim anasını satayım. Bu kadar basit olacağını bilseydim oynamazdım bile yani. Oynamaya değer bir şey yok anasını satayım. Oho ana taçı verecek neredeyse utanmasa var ya, o derece yani. Sen şunu al kardeşim. Reis sal oyunu be. En mantıklısı o senin için de bak. Senin için de en mantıklısı o. Hayır yani sadece benim için değil. E bende de aynısı var. Şu üç iksirin bir an önce dolması lazım. Reis ben seni şöyle bir alayım. Çabuk dol çabuk. Malamı ne? Ben geliyorum. Oğlum taçı vermeyin lan. Taç filan vermeyin. O son Pekka'yı da canınız pahasına koruyun. Lan bir işe yarayın. Minyon sürüsü müsünüz? Ne lanetsiniz? Bir şeye yarayın ya. Oğlum üç taşa gideceğim bu arada ya. Lan bir işe yara ha. Aferin lan, kırk yılın başı bir işe yaradın. Malamı ne? Ben geliyorum. Niye ikide bir malamı ne diyorsam sanki. Reis bitti bitti maç bitti bitti. Maç ciddi anlamda bitti senin için yani. E, iyi oyuncuyu çoktan yedin reis sen. Hani ne olmasını bekliyordun? Al sana emot da atayım hani. Bitti aga. Hani aynı deste olunca karşımda şansınız olacağını zannetmiyorum. üç ya da dört yol atacağım aga ya. Çok basit oluyorlar. Herkes de aynı deste olunca benim yenilme şansım yok yani. Ego olarak şey etmeyin de karşılamayın da aga. Yani saçma bence bu arada yani. Şöyle bir şey olması lazım. Nasıl diyeyim? Zekanın ön plana geçebileceği bir şey olması lazım. Herkes de aynı deste olursa bir tık da şansa bakar bu işler. Gerçi anti atma ihtimali de kalmıyor. Bu da bir değişik bir şey. Öyle düşünmek lazım.
Hop güm baby. Ne haber? Double. Oğlum ne yapsak lan? Çok saçma bir deste gelmiş. Bir şey demek istemiyorum. Lanet gelsin de taç aldık bu arada. <laughs> Ha reis öyle mi olmuş kaka? Kaka öyle mi olmuş kaka kaka? Senin taçı var ya, o taç verir miyim ben sana? Öyle bir def yaparım ki ben aklına hayalin durur. Yani buradaki şeyi anladım ben. İki tane atıcı yapan kazanıyor aga. Az önce gördünüz zaten iki tane atıcı yapınca ne yaptığını. Gerçi burada size taktik verme şansım yok çünkü desteler sallamasyon geliyor bir tık. Ee, şeyi nasıl tutacağız şimdi? Aklımdan deli deli sorular. Şöyle bir şey yapsak. Tekrar aynalasak. Hello, ben geldim. Bir şey diyeyim mi? Önlerine şöyle bir şey yapacağım. Rakip bir tık yani anlasın gerçek kralın kim olduğunu. Aynen aynen aynen. O taçın gitti senin. O taçın gitti gitti. Unut unut. Lan taç verdin. Taç verir miyim ben sana oradan? Ben sana oradan taçı bırakır mıyım ha? Ayık olacaksın kardeşim, biraz kafanı kullan. Oğlum sona kadar götürüp acaba sondaki fotoğrafımı paylaşsam. Bu arada şeydeki ne diyecektim lan ben? Ee, bir sürü sandık biriktirdim. Ne diyeceğim şimdi <laughs> geldi aklıma. Oğlum aynayı boşa kullanmayalım, dur. Biraz bekleyelim. Oğlum taçı verdi lan bu. Vay özürlü vay. üç taç çektik yine. Oğlum çok basit oluyor lan. Aynen reis, iyi oyundu zaten. İyi oyundu yani. <laughs> Bravo. Tabi bana bravo oğlum. Biraz ayık ol, kafayı kullan. En önemli kartı çiftle ki maçı kazan. Şu an buradaki taktik belli aga. Yani bir tane ana kart var. En güçlü kartı ikiliyorsunuz aynayla. Yani zaten durdurulmuyorsunuz o saniyeden sonra. Her şey üç iksir olması da tabii ki de çok büyük bir avantaj derken prensimiz var. Prensi ikilersek. Oğlum bizde iskelet ordusu var mı? Sanki benim gözüme öyle bir şey takıldı gibi oldu da. Şöyle bir eskiler bilir bu taktiği. Oy, aynı şeyler yapmayak be reis. Aynı şeyleri yaparsak hiç hoş olmaz yani. Benden söylemesi aga. Şuradan bir bombacımızı salalım biz. Hem öyle mi olmuş kaka? Bu şebitti. Malam ney? Geliyorum. İşte geliyorum. Bak. Gerizekalıya bak. Şimdi o double prensi tutamayacak. Vay gerizekalı vay. Aynen aynen geldim geldim. <laughs> Yine kazandım. Yine yine aynen. Tutamayacaksın çünkü, tutamayacaksın. Biliyorum tutamayacaksın aga beni. Tutamazsınız anasını satayım. Ben her şekilde kazanıyorum aga. Al o prensi de alır bu arada o. Hiç gerek yok yani uzatmaya. Anlamı yok yani. Çok basit oldu. Birisini alsaydı çok güzel olurdu o okçuların. üç taça mı oynasam ya oğlum? Adam desteği kullanamıyor bu arada. Reis sen niye böyle şeyler yapıyorsun ki? Ben yine prensimi ikileyeceğim. Aynen aynen. Arkada okçular iş yapacağı için o konuda okçularımı vermezsem sorun yok. Geliyorum.
Hızlandığı an bitmiştir bu maç. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Sen şimdi neyle tutacaksın onu? E vurdu. E ana taça girdi bu. Ana taça, ana taça. Hani ana taç var ya. O düştüğü an üç taç gidiyor ya direkt. Hani onu biraz kollasan mı? Ne yapsan yani? O taş düşerse senin için iyi şeyler olmaz. İyi oyunda yatarım ben böyle rakibe. Al reis yani, hiç zorlamadım bile beni yani. Onu da söyleyeyim. Hiç de zorlanmadım. Oğlum ben sona kadar gidip size sonun fotoğrafını videonun sonuna koymak istiyorum da bak benim taktiği çaldı. Şerefsiz ya. Ha reis ne olacak? Al aynısını yapacağım. Arada dev farkı var. Artı benim bezde dönüyor maç. Al kafamı da kullandım. Al ne oldu? Al okçuların da mahvettim senin okçuları. E hadi tut tutabiliyorsan. E hadi araya da şey koydum, tut. Tutamayacaksın ki. Bak sen o prensin birini öldürsen ne olur? Mahvolursun orada, mahvolursun. İyi oyundu yersin, maça elveda dersin yani. Oğlum benim dördüncü maç mıydı? Aşırı basit oldu yani. Şu an kendimi hiç video çıkartmış gibi hissetmiyorum ama galiba video çıktı yani. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay. Ben bunun sonuna kadar gelebilirsem size sonunun fotoğrafını atarım yani. Gördüğünüz üzere en önemli kartı eklediğiniz zaman her şekilde maçı kazanıyorsunuz. Size bu aralar video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay, seviliyorsunuz.